Okey. on iki aylık mı almış? Anlamadım ki ben işte olayı.
Ha kalbim.
Olayı anlamadım.
Yanında duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam. Limon seviyor musun peki çocuk adam? Yeter mi bak buraya, yeter mi bak buraya. Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu.
Ha kalbim.
Aç şunu bırak. Eline sağlık, harikasın.
Yapma ya, eve gideceğiz.
Çekemedim yine. Çek, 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 çekem, çek, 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 çekem.
Ha kalbim.
İnanılmaz videolar var ya.
Evleneceğim diyordun da vay aslanım vay. Bu sene de bekar kaldın mı da dayanamıyorum. Aha beni koyup ellere kaçtın, ona yanıyorum.
Osmanlı'yı kim fethetti?
Ha kalbim.
Çok da susadım be. Bir su içeyim. Aa, su bitmiş. Ben bir sucu yani.
Ha kalbim.
Allah'ım ya Rabbim.
This is America.
Ne? Amerika mı? Burası Türkiye bebeğim.
Ha kalbim.
İzlemek istemiyorum hocam. Mümkünse izlemeyelim ya. Yusuf iki aydır subscribe teşekkürler, hoş geldin. Bir link atmış. Bir saat. Atmayın şunu, bağımlılık yapıyor. Atma, atma. Atma.
Nasıl ya?
Cyber Rules T V iki aydır subscribe oldu, teşekkür.